Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Üçgende açıları bitirdik artık. Yeni konumuz dik üçgenler. Dik üçgenlerde bol bol Pisagor bağıntısıyla işlemler yapacağız. Bu işlemleri yapmadan önce tabii ki de ilk başta ispatını yapacağız. Yani A kare artı B kare eşittir C kare diye bir şey öğrettiler. Niye öyle bir şey var? Bunu bir araştıracağız. Bunun hikayesinden bahsedeceğiz ve sonra çözeceğiz. Dilersen testimizi bir inceleyelim. Toplamda kaç sorumuz var? 12 tane soru çözeceğiz. Bunlar biraz klasik sorular. Konunun kavrama testleri diyebiliriz. Kazanımlarla öğreten sorulardayız. İlk başta videoya başlangıçta bu Pisagor bağıntısının ispatını yapacağım. Dileyen arkadaşlar videoyu ileri alıp ispatı izlemeden soru çözümlerini izleyebilirler. Ama tabii ki de bildiğim bilginin sana ait olan bir bilgi olması için bu ispatı izlemen inanılmaz derecede bence önemli. Çok fazla sürmeyecek zaten. Bir dakika içinde bir ufak ispat yapacağız. Haydi gel önce ispatımızı yapalım, sonra da soru çözümlerimize başlayalım. Elimde bir tane ABC üçgeni olduğu zaman buranın dik açı olduğuna dikkat edelim. A dedim, B dedim, burası da C dedim. Bir tane bağıntı öğretiliyor bize. Nedir o bağıntı? A kare ile ben B kareyi toplarsam eğer C kare diye bir şey elde edermişim. Sebebi ne bunun acaba? Bunu bir araştırmamız lazım, tamam mı? Öyle bize verildi diye yapmayacağız. Pisagor döneminde Pisagor buluyor bu bağıntıyı. Eline 3 tane çubuk alıyor. Birisi 3, birisi 4 ve birisi de 5 santimlik. 3 santimlik çubuğu buraya getiriyor. 4 santimlik çubuğu buraya getiriyor ve 5 santimliğini de getirdiği zaman tam oturduğunu keşfediyor. Ondan sonra bir bağıntı yakalama peşine gidiyor. Tabi o zamanlar sadece tam sayılarla işlemler olduğu için tam sayılı çubuklarla bunu yapabiliyor. Sonra Pisagor havalara uçuyor. Ben bir teorem buldum, ben bir teorem buldum. Sonra öğrencisinin birisi diyor ki eğer hocam burası 1 santim olsa, burası da 2 santim olsa burası kaç santim olacak? Siz kök 5 diyor gibisiniz ama o zamanlar kök 5 diye bir şey yok. Yani irrasyonel sayılar daha keşfedilmemiş. Ama o zamanlarda Pisagor herkese hava atıyor. Ben teorem buldum, ben teorem buldum. Öğrenciyi susturmak için ne yaptığı belli değil. Öğrencinin bir takım sıkıntılar uğradığı söyleniyor. Rivayet tabi bunlar. Neyse konumuz o değil. Bir gün bununla alakalı uzun uzun sohbet ederiz. Ama şu an meselemize odaklanalım. Şimdi A kare, B kare, C kare, kare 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 deyip durduk. Senle gelip buradaki C'den bir kare oluşturalım, tamam mı? Ne yaptım? Bunu böyle bir uzattım. Bir kare çizeceğim. Geldim bunu bu şekilde uzattım. Çok kareye benzemese de kare olduğunu kabul ederek devam edeceğiz, tamam mı? Benim çizimim kötü olması çok önemli değil. Şimdi bunların her biri C birim. Burada problem var mı? Kare olduğu için bunların hepsini ne yaptım? 90 derece yaptım. Sonrasında geliyorum C'yi uzatıyorum. A'dan uzatıyorum ve bunları birleştirip bir tane daha kare oluşturacağım. Bu karede yukarıdaki büyük kare olacak. Sizi bekletmemek için çizdim. Şimdi ben buraya seninle beraber alfa desem burası da beta olduğu zaman alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. Bak burada neyim var? Benim bir tane doğru açım var. Alfam var, 90'ım var. Dolayısıyla buraya ne gelmesi lazım? Beta ki toplamı 180 derece olsun. Burada hemfikir miyiz? Şimdi geldim buraya alfa dedim. Tamamlayan tekrardan beta 90 geldim. Burası alfa. Bak amacım 180 yapmak, tamam mı? Alfam var, 90'ım var. 180 için buraya bir tane beta, buraya geldim alfa ve buraya da 90'ı kullandım. Şimdi eş üçgenler olduğuna dikkat edeceğim. 90 C'yi görmüş, 90 C'yi görmüş ve açılar birbirlerine eşit. Dolayısıyla alfa denilen yer artık beta'yı görecek.
Beta denilen yerde A'yı görecek, tamam mı? Şimdi alfayı gördüm, B'yi yazdım. Beta'yı gördüm, A yazdım. Beta'nın gördüğüne de A yazdık. Devam ediyoruz. Alfa kimi görüyordu? B'yi. B yazdım. Buraya A yazdım. Tekrardan alfa B'yi görüyordu. B yazdım. Buraya da A'mı yazdım. Şimdi bir tane teorem ispatlamaya çalışıyoruz. A kare ile B karenin toplamı C kare olacak mı acaba? Hocam büyük karenin bir alanını hesaplasak. Büyük karenin alanı nasıl hesaplanıyor? Aşağı yazalım. A artı B'nin hop karesiyle eşittir dedim. Bu şekilde bulabildiğim alanı 5 tane parçam var bak ben sana gösteriyorum. Buradaki üçgenlerden toplam 4 tane var. Hepsini bir çizelim seninle beraber. Toplam 4 tane neyim var benim? Gördüğünüzde üçgenim var. Bir tane de kim var? Hocam burada bir tane de karem var. Bunların alanların hepsini toplasam yine büyük karenin alanını bulmuş olurum. Burada problem var mı? Üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü 2. A çarpı B bölü 2'den toplam 4 tane var. A çarpı B çarpı 4 bölü 2 dedim. Artı bir de buradaki karenin alanı. Karenin alanı nasıl yapılıyordu? Kenarların çarpımından yapacağım. C kare. Tamam. Açılım yapalım istersen. A kare artı 2AB artı B karenin cevabı 2AB artı C kare geldi. 2AB'ler birbirlerini götürdüğü zaman A kare artı B karenin cevabı ne geldi? C kare geldi. Artık bu bilginin nereden geldiğini biliyorsun. Şimdi gel dilersen birinci sorumuzdan başlayalım. Burada bir tane dik üçgenim var. 6 var, 2 var. O zaman ben buraya A desem. A kare artı 2'nin karesinden 4 eşittir 6'nın karesi olan 36'ya eşit. A karenin cevabı ne geldi buradan? 32. Burada problem var mı? Yok. Şimdi burada bir bağıntı daha oluşturacağız seninle beraber. A kare artı 3'ün karesinden 9. Nereye eşit olacak? X kareye. Sen A kare ne demiştin? 32 demiştin. Geldim buraya 32 mi yazdım. Artı 9 dedim eşittir x kare. Kök 41 denilen şey cevabın ta kendisidir. Yani x'tir. Birinci soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soruyu çözmeden bir tane kısa yol göstereceğim. Bunu sürekli kullanacağız. İleride de işimize yarayacak. Gençler elimde bir tane üçgen var. Dik üçgen çizdiğimi varsay. Ne kadar kötü çizdim. Şunu düzgününü çizeyim. ABC dik üçgeninde çizdik şimdi. Eğer sen buraya A dersen burada A'nın iki katı olan 2A ise bak A var 2A var ya burası A kök 5 gelir. Bu pratiği ben sana başka bir yoldan da öğreteceğim. Hemen ispatını yapalım istersen. A kare artı 2A'nın karesinden 4A kare. Ne oldu burası? 5A kare. Kök içine alsam A kök 5'e eşit geldi. Sadece burada öğretmeyeceğim bunu. Mesela ilerleyen sorularda bir tane ispat yapacağız. Yani birbirinin iki katını gördüğün zaman senin yapman gereken neymiş? Küçüğün kök 5 katını almak. 3'üm var, 6'm var. Dolayısıyla şuradaki köşeye 3 kök 5'i gönül rahatlığıyla yazabilirim. İsteyen arkadaşlar Pisagor yapsın. Yine 3 kök 5 gelecektir. 3 kök 5'in karesi 9 kere 5'ten 45 artı kök 5'in karesine geldi 5 geldi. Ne yaptı burası? 50 yaptı. 50'nin cevabı kime eşitmiş? X kareye. Kimin karesi 50'dir? 5 kök 2'nin. O da Edirne şıkkında bizi bekliyor. İlerleyen kısımlarda bir tane daha mantık öğreteceğim. Karşımıza çıktığında geçiyorum 3. sorumuza.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Dik kenar uzunlukları A ve B olan bir dik üçgen. Hemen çizelim. Önce çizgi. Böyle bir dik üçgenim var. Buraya A, buraya da B dedim. Okumaya devam ediyorum. Dik kenar uzunlukları C ve D olan dik üçgenin hipotenüs uzunlukları eşittir diyor. Geldim bir tane daha çizdim. Buraya C dedim, buraya da D dedim. Buraya H dersem buranın da cevabı H olacak. A kare artı B karenin cevabı H. H kare ve ayrıyeten C kare artı D karenin cevabı da ne gelmesi lazım? Hocam H kare gelmesi lazım. O zaman ben şu mantığı yakalayabilir miyim? İkisi de h kare olduğuna göre bu iki denklemi eşitleyebilirim. A kare artı B karenin cevabı C kare artı D kareye eşit gelmiş oldu. Şimdi diyor ki A ile B'nin toplamı C ile D'nin toplamına eşit. Hayır. Böyle bir net bir bilgim yok. Ama bak şurada şöyle bir net bilgim var. Ceyhan okuyalım mı? C kareyi buraya yollasam, B kareyi de buraya yollasam A kare eksi C karenin cevabı D kare eksi B kareye eşit gelecek diyor. Ben de tam olarak bunu ispatlamış oldum. Üçüncü soru bizim için aynen bu şekildeydi. Geçiyorum dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda iki tane eşit kenar gördük. Hemen buraya A, buraya da A yazabilirim. Öncelikle ilk bağıntı buradan gelecek. A kare ile x karenin toplamı, A kare artı x karenin toplamı 7'nin karesi olan 49'a eşittir. Ayrıyeten bir tane de büyük üçgenim var. Bak büyük üçgene bir odaklanmanı istiyorum. 2A'nın karesi. Ne yaptı 2A'nın karesi? 2A'nın karesi desem 4A kare yaptı. Artı buranın karesi yani x'in karesi. Cevabı nereye eşit geldi? 121'e eşit geldi. Taraf tarafa buradan burayı çıkarttığım zaman 3 tane A karenin sonucu 121'den 49'u çıkarttım. 50 çıksa 71 kalırdı. O zaman 72 kaldı. A karenin sonucu buradan en nihayetinde 24'e eşit çıktı. Şimdi A karenin sonucu 24'e eşitse A kare artı x karenin cevabı 49 değil miydi? 49'du. Hocam sen buraya 24 dedin. O zaman burası 25 olacak. X karenin sonucu 25 eşitse kimin karesi 25'tir? Tabii ki de 5'in karesi. Dördüncü soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum 5. soruya. Geldik 5. soruya. 5. soruda bize bilgiler verilmiş ve x isteniyor. Şimdi burada ilk akla gelenlerden biri şu olabilir. Hocam ben bunu buradan uzatsam, burası 90 olsa, buranın tamamı 5 olsa gibi saçma sapan düşünceler olamaz. Bir kere bu geometriye aykırı. Eğer burası 90 derece ise şuraya bir alfa dediğim zaman buradaki açı 90 artı alfa olması lazım. İki iç bir dıştan. Zaten bu da doğrusal gelmiyor. O zaman bu yöntem saçma. Şimdi başka bir yöntem düşünme vakti. Başka yöntem, başka yöntem. 5 var, 10 var. Bunları bir şekilde kullanmamız lazım. Nasıl kullanırız? Geldim. A noktasını tuttum. C ile birleştirdim. Ne oldu? AC uzunluğu oldu. 5 var, 10 var, 5 kök 5 var. Daha yeni öğretmiştim bunu hatırlıyorsan. Şimdi bunun cevabı madem 5 kök 5. Burası 4 kök 5. Buradaki üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. 4 kök 5 16 çarpı 5'ten 80 geldi. 80 dedim. Buranın tamamına da A diyelim. 80 artı A'nın karesi 5 kök 5'in karesi ne kadar? 25 çarpı 5'ten 125 kadar. 80 artı A karenin cevabı 125'e eşitse A karenin cevabı buradan 45'e eşit gelmeli. A'nın cevabı da buradan kimin karekökü 45'tir? Hocam 3 kök 5'in cevabı.
Yani sen tamamını ne bulmuş oldun buradaki ifadenin? Hocam 3 kök 5. Dolayısıyla kök 5'i burada. DE uzunluğunun ne kadarı kalır? Hocam 2 kök 5'i kalır. Tamam. 2 kök 5'im var. 4 kök 5'im var. 2 kök 5'in 2 katı kaç? 4 kök 5. O zaman ne yapıyorduk? Küçüğün kök 5 katını alıyorduk. 2 kök 5'in kök 5 katı kaç yapar? Hocam 10 yapar. 2 kök 5 çarpı kök 5 yaptım. Farkındaysan buradan 5 geldi. 2 çarpı 5'ten 10. Hocam ben daha öncesini izlemedim. Niye kök 5 katı yapıyor diyorsan hemen bir Pisagor uygula. 4 kök 5'in karesi 80, 2 kök 5'in karesi 20, 80 ile 20'nin toplamı 100. Karekökünü aldığın zaman tekrar 10'u bulursun. 5. soru bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum 6. soruya. 6. sorumuzda devam ediyoruz. Bir A noktasında bulunan Alparslan herhangi bir yöne doğru doğrusal 20 metre yürüdükten sonra sırasıyla 60 metre, 60 metre, 90 metre olmak üzere ve her defasında 90 derece yönünü değiştirerek 4 kez bulunduğu noktadan uzaklaştırarak B noktasına varmıştır diyor. Bak Alparslan A noktasında değil mi? Şurayı biz bir referans olarak A noktası olarak belirleyelim. Doğrusal olarak ne yapacak? 20 metre yürüyecek. A ve B noktaları arasındaki uzaklığın en büyük değeri diyorsa biz 90'ları şöyle yaparız bak. Geldim 90 derece yürüttüm. Gelir tekrar 90 derecemi aldım, 60 metre yürüttüm. Sonra geldim bir 90 daha döndüm. Ne yaptım? Bir 60 daha yürüttüm. Burası 20 idi. Burası 60'tı. Burası 90. Burası tekrardan 60'tı. Geldim şuradan bir 90 daha ne yaptım? Yürüttüm. Sürekli 90 dönme zorundalığımız var ya. O yüzden en uzak noktaları bu şekilde bulabiliriz, değil mi? Bak 1, 2, 3, 4. Şimdi A ile B noktaları arasındaki uzaklığın en büyük değerini bulmuş olduk. Hocam A ile B'yi buradan nasıl bulabiliriz? Şurada iki tane Pisagor yapıp bunların toplamı mı? Kesinlikle öyle değil. Bunların doğrusal olduğunu bilmiyoruz. Keza doğrusal da değiller zaten. Çünkü eğimleri farklı. İleride eğim mantığını da biraz daha iyi anlarsın. Şimdi hocam AB'yi nasıl bulacağız? Şimdi dikeyleri bir toplayalım. Bak 60'ı geldim ne yaptım? Buraya taşıdım. Geldim buradaki 60'ı da buraya taşıdım. Aslında şurası 80 oldu bizim için. Geldim bu güzel kardeşimi de taşıdım. Burası ne kadar oldu? 150 oldu. Burası 90 sa 80 150. Aklına bir özel üçgen geldi mi? 8, 15, 17 değil mi? O zaman en büyük değerim ne kadar oldu? 170 oldu. Şimdi <clears throat> gelelim en küçük değeri bulmaya. Hocam en küçük değeri nasıl bulacağız? 170 aklında tut. Not alacaksan da burayı bir not al, videoyu durdurabilirsin. En küçük değerde de aklıma şu geliyor. Şimdi Alparslan'ı 20 yürüttük değil mi biz? Şurası Alparslan'dı. 20 şuradan yürüdü. Gelelim 60'ı böyle yürütelim. Gelsin 60 böyle yürüsün. Yine şöyle bir dik atalım. 60 biraz 20'yi büyük çizdiğimiz için biraz garip duruyor da 20'yi biraz daha küçük çizersek daha tutarlı olur aslında. Şöyle bir 20 yürüdüm. Şöyle bir 60 yürüdüm. Şöyle tekrar bir 60 yürütüyorum. Sonra da geliyorum 90 yürütüyorum. Şöyle garip bir şekilde ne yaptık? A'dan B'ye aslında biz ulaşmış olduk. Hocam burası 20 kadardı. 60 burası, 60 burası, 90'da ne olacak? Burası olacak. Gelip bak şurayı çekersem dik olarak. Hocam burası 60 kadarsa şurası ne olacak? 30 kadar olacak. Hocam burası 20 ise tamamı 60, burası ne kadar olacak? 40 kadar olacak. Hocam hemen şurada bir tane Pisagor yaparsak şurası 50 kadar. Dolayısıyla en küçük değeri de biz ne bulduk? 50 bulduk. 170'ten de bir 50'yi çıkartırsam Güzel bir şekilde 120 işaretlerim. Geçiyorum 7. soruma. DAC'nin dik üçgen olduğu bilgisi var. Tamam, görebiliyorum zaten. DH 6 birimmiş. Neresi 6 birim? Burası 6 birimmiş. BD ve DC 8'er birim. Bak şimdi 90'ı vermiş. 2 tane eşitlik vermiş. Ne demiştim? Geometride ne kadar bilgi yoğunluğun varsa, ne kadar bilgilerin hakimsen o kadar kolay çözersin. Şimdi A noktasını aldım. 90 ya burası. Geldim kimle birleştirdim? Hocam D ile birleştirdim. Birleştirdiğin zaman 90'dan gelmiş, iki eşit parçaya ayırmış. Ayırdığı parçaya eşittir o zaman bu uzunluk. Buraya ne yazdık? 8 yazdık. Bu güzel kardeşimi kaç birim olarak vermiş? Hocam 6 birim olarak vermiş. Buraya da bir tane 90 eklemiş. Şimdi 6'nın karesi ile x'in karesi ne oldu? 8'in karesi oldu. 36 artı x karenin sonucu 64'e eşit. X kare buradan 28. X'in sonucu da 2 kök 7 geldi. Denizli şıkkıyla bu sorunun fişini çekmiş olduk. Geçiyoruz 8. soruya. 8. soruya geldik şimdi. ABC'nin dik üçgen olduğu vermiş. Dik üçgen olduğu bilgisi var. BD ve DC onar birim. Bak 90'dan geldim. Hocam bu iki kenar eşitse bu da bunlara eşit. Ama bu muhteşem üçlü sadece böyle mi sağlanır? Hayır. Buradaki iki parça eşitse 90'dan gelmişim, bu iki parça eşit. O zaman üçüncü parça olan AD de bunlara eşit gelmek zorunda. Tamam mı? Muhteşem üçlü sadece bu iki parça var. Eşitse bu eşit değildir. Yani BD ile AD eşitse DC de bunlara eşit diyebiliriz. Dolayısıyla sen buraya 10 birim dediysen burası 10 birim ve burası da 10 birim. Şimdi şunu bir silelim. Aşağıda 16 birimim var. Hipotenüste 20 birimim var. Hangi üçgen bu? 12, 16, 20 üçgeni. Dolayısıyla AB denilen uzunluğa ben ne diyebiliyorum? Hocam 12 birim diyebiliyorum. Şimdi bir tane daha hipotenüsüm var. 5'im var, 12'm var. Buradaki AE uzunluğu lazım. 5, 12 deyince akla hemen onun adı gelir. Kimin adı? 13'ün adı. 8. soru Bursa'ydı. Geçiyorum 9. soruya. 9. soruyla devam ediyoruz. Bazı bağıntılar var elimizde. Diklikler verilmiş. AB'nin cevabı 3 tane CD. Ben şimdi CD'yi A birim desem AB'nin cevabı 3A olur. AB neresi? Burası. Buraya geldim 3A yazdım. CD dediğim güzel kardeşim neydi? Burasıydı. Buraya da A yazdım. Burada problem yoktur diye ümit ediyorum. Şimdi AD'nin cevabı aldım elime kırmızı fosforluyu. Geldim buraya ne yaptım? 7 birimimi yazdım. Bir fosforlu daha aldım ve BC'nin cevabını yazdım. O da kaç birimmiş? Hocam 9 birimmiş. Geldim bunları yazdım. Şimdi 3A var, A var. Bunları bir şekilde kullanacağız sanki. Fosforla devam ettim. Burada bir hipotenüs bağıntısı oluştursam, çeksem bunu. Buradaki BD uzunluğu ne olur? 9'un karesi 81 artı A kare eşittir BD'nin hop karesi olur. Bu birinci bağıntım. Hocam ikinci bağıntımız ne? Bak kırmızıyı devam ettir. Burada bir 90'ım var. Aynen BD tekrar geldi. 3A'nın karesi 9A kare. 7'nin karesi 49. Nereye eşit geldi bu da? Tekrardan BD'nin karesine eşit geldi. Dolayısıyla bu iki işlem birbirlerine eşit çıkmak zorunda. Gel bunları birbirlerine eşitleyelim. 81 artı A karenin sonucu 9A kare artı 49'a eşitledik. 49'a attık, A kareye attık. 8 tane A karenin sonucu, bunu buraya attım farkındaysan.
81'den 49 çıkarttım. 50 olsa 31, 32 yaptı. Buraya geldim 32 yazdım. A karenin sonucu buradan 4. A'nın sonucu buradan ne geldi? 2 geldi. A'yı 2 bulduktan sonra CD'yi soruyor. CD denilen yer kim? Zaten A olarak bulmuştuk. Onun da cevabı 2 eşitmiş. Bursa şıkkıyla 9. soruyu da kapatmış olduk. Geçiyoruz 10. soruya. 10. soruya geldik şimdi. Alt uçları zeminde bulunan 25 metre uzunluğundaki merdivenin üst uçları zemine dik duvarın zeminden 20 metre yüksekliğine yerleştiriliyor diyor. Merdivenin üst ayağı duvardan 13 metre aşağı kaydırıldığında merdivenin alt ayağı kaç metre yer değiştirmiş olur diyor. Önce sorumuzu küçültüp bir duvar bir tane de zemin çizelim ve sonra soruyu yorumlamaya çalışalım. Böyle bir tane zemin bir tane de duvar çizdim. Bak ilk başta 25 metre uzunluğunda benim bir merdivenim var, tamam mı? Bu merdiveni böyle düşün. Yani böyle sağa hareket edebilir, sola hareket edebilir. Yani şu şekilde çizebilirdim ama çizmedim, tamam mı? Daha düzlemsel düşünebilelim diye. 25 metre uzunluğundaki merdiven ne yapıyor? Dik duvarın zeminden 20 metre yüksekliğine yerleştiriliyor. Şunu buradan alsam, merdiveni bu şekilde yerleştirmiş olsam, üst ayağım buraya, alt ayağım da buraya baksa, burası 20 santim, burası 25 santim. Dolayısıyla benim bir Pisagor bağıntısına ihtiyacım var. 15, 20, 25 üçgenini rahatlıkla söylerim, öyle değil mi? Soruyu okumaya devam edelim. Diyor ki üst ayağı yukarıdan 13 metre aşağı kaydırıldığında. Bak şimdi bu merdiveni seninle beraber yavaş yavaş kaydıracağız. Ne olacak? Bu şekilde kaymaya devam edecek değil mi? Yani alt ayak bir yer değiştirecek. Geldim buraya kaydığını varsaydım. Nereye gelsin merdiven? Bu şekilde. Hatta bunu da farklı bir renkle göstereyim. Maviyle gösterelim. Duvardan 13 metre aşağı kaydırıldığında diyor. Duvardan 13 metre aşağı kaydırdıysam ben 20'den çıkarttığım zaman ben burayı ne bulurum? Hocam 7 santim bulurum. Burada problem var mı? Yoktur inşallah. Merdivenin boyu 25'ti. Değişti mi? Değişmedi. O zaman şu kırmızıyla çizdiğim çizgiyi geldim bunu gösterdim. Tekrardan 25 santim. Doğru muyum? Doğruyum. 7'm var hocam. 25'im var. Bir tane de özel üçgenim var. 7, 24, 25. Dolayısıyla aşağıdaki kolun, aşağıdaki dik kenarın kaç olması lazım? 24. Eğer buraya kadar 15 santimse burası ne kadar olmalı? 9 santim olmalı. Ne diyor? Alt ayağı kaç metre yer değiştirmiş olur diyor. 9 dedim. Onun soru Bursa bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum 11. soruya. 11. soru biraz karmaşık duruyor ama daha öncesinde bir yöntem öğretmiştim. Oradan çözebiliriz. Şimdi düşünce yollarıyla çözmeye çalışalım, tamam mı? Zihin yollarıyla. İlk başta 5'i gördüm, 2'yi gördüm. Pisagor'u da yeni öğrenmişim. Geldim E ile C'yi çektim. 2'nin karesi 4. 5'in karesi kaç? 25. 25 4 daha. Hocam burayı bir kök 29 buldum. Sonra hocam burada çok dik gibi durdu. Bunu buradan dik çeksek. Bunu da bu şekilde uzatsak. Hocam burası da kök 29 olur. Hadi tamam doğru olsun. Oradan sonra ne yapacağız? Hocam buraya da kök 69'u bulduk. Buradan bir Pisagor'la burayı buluruz falan filan. Var mı şıklarda böyle saçma sapan cevap? Yok. O yüzden geometride kafamıza göre işlemler yapamıyoruz maalesef, tamam mı? Başka ne yapılabilir? Düşünce yollarını düşünelim. Hocam bunu bir uzatsak. Hocam aynen bunu da bu şekilde uzattım. Doğrusal olsun, uzattık. Tamam, bravo. Şimdi benden neyi istiyor? AB'yi istiyor. Tamam. Burayı nasıl bulacağız? Burayı nasıl bulacağız? Yine sıkıntıdayız.
Farkında mısın? Yine hoş olmayan bir yöntemle uğraşacağız gibi. Burayı da bulamam, burayı da bulamam. Dolayısıyla bu çözüm de hatalı. Yapacağız, bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız ona karar verelim. Şimdi merdiven yöntemi diye bir şey öğretmiştim değil mi önceki sorularda? Merdiven yöntemini gel uygulayalım burada. Hocam nasıl uygulayacağız? Çıkarttım yukarıya, indirdim aşağıya. Hocam ne işe yaradı bu? Bak ne işe yarayacak? 2'yi getirdim buraya koydum. Sonuçta alt kenara ve üst kenara paralel çizdim. 5'i de geldim buraya koydum. Bunu yaptığım zaman kimse bana bunu niye yaptığımı sorar mı? Sormaz. Gel bakalım. Buradaki 90'ı kullanmak anlamında A ile C'yi senle birleştirelim. Hocam birleştirdik, ne oldu? Bak ne oldu? Burada kaç birim var? 12 birim var. Burada kaç birim var? 5 birim var. 5, 12. Hocam burası 13 birim. Çok güzel. Artık burada kök 69'un olduğuna göre buradan bir Pisagor daha yapsan sanki soruyu çözersin. 13'ün karesi nereye eşit? 169'a eşit. Onun da cevabı kök 69'un karesi 69. Buraya bir x desem artı x kare dedim. 69 attığım zaman 100'ün cevabı x kare. X'in cevabı buradan tertemiz bir 10 gelir. Adana şıkkıyla 11 sorunun fişini çekeriz. Geçiyorum 12. soruya. 12. sorumuzla devam ediyoruz. Bu bizim testimizin son sorusu. Bu soruyu çözerken bir tane yöntem öğreteceğim. Sırıkla engelli atlama sporu yapan Ayşe 3 metre yükseklikteki AB engelinden atlayacaktır diyor. Bak şimdi burası kaç metreymiş? 90 çektim, 3 metreymiş. Koşarak gelen Ayşe 3,4 metre uzunluğundaki sırığın bir ucunu D noktasına koyduğunda diğer ucu doğrusal olduğu an K noktasına gelmektedir diyor. Bak şu şekilde doğrusal olduğunda K'ya geliyor. O zaman benim burada ufak bir Pisagor'la HD'yi bulmam çok kolay. Ama ondan önce bir şey öğreteceğim. Özel üçgenleri biliyorsun değil mi? Mesela 3, 4, 5 diye bir özel üçgenim var. Bir de kim var mesela? Örnek veriyorum 9, 12, 15 diye bir özel üçgenim var. Bir şeyi fark etmeni isteyeceğim. 9, 12, 15 diye özel bir üçgen yok aslında. 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5 üçgenin katlarıyla meydana gelmiştir. Dikkat et. 3'ün 3 katı 9, 4'ün 3 katı 12 ve 5'in 3 katı kaç? 15. Burada bir problem yoktur diye düşünüyorum. Sen 3, 4, 5 üçgenini 30, 40, 50 üçgeni de diyebilirsin. Ya da 0,3, 0,4 ve 0,5 üçgeni diyebilirsin. Hiçbir sorun yok. Hocam ne işimize yaradı bu bilgi? Yani katlarından ilerleyebiliriz, tamam mı? Şimdi bu mantıktan benim buradaki güzel kardeşim bu üçgeni çizmek istiyorum sana. Nereye çizeceğim hocam? Dışarıya çizeceğim. Doğrusal olduğu an burası kaçtı? 3,4. Yüksekliğim kaçtı? 3. Benim nereyi bulmam lazım? Buradaki kısmı bulmam lazım. Şimdi 3, 3,4 nasıl bir özel üçgen çıkabilir? Bunu keşfedeceğim. Öncelikle küsuratla uğraşmamak için her tarafı 10'la çarpıyorum. Her tarafı 10'la çarptığım zaman ne oldu? 30, 34. Buraya da x diyelim. 10x olmuş oldu. Burada problem var mı? Yok diye düşünüyorum. Her tarafı 2'ye bölelim daha rahat görmek için. 2'ye böldüğüm zaman burası 5x, burası 15. Burası ne kadar oldu? 17 oldu. Hadi dileyenler buradan Pisagor yapıp bulabilirlerdi ama ben kısa yoldan bulmaya çalışıyorum. Şimdi bir şey 15 17 üçgeni. Kimdi bu? 8 15 17 üçgeniydi. Dolayısıyla 5x'in cevabına ben ne yapmam lazım? 8 yapmam lazım ki 8 15 17 özel üçgenini oluşturayım. Dolayısıyla 5x'in cevabı 8'e eşitse 10x'in cevabı nereye eşit olur? 16'ya eşit olur. O zaman x'in cevabı buradan 1,6'ya eşit gelir.
Adana şıkkıyla 12. soruyu kapatıyoruz. Dik ve özel üçgenlerin birinci testi bizim için bu şekildeydi. İkinci testte görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.